Hazırsanız
Ne alaka oğlum, ne alaka? Sadece iki buçuk saat sohbet ettik. Sonra korku oyunlarına girdik. Alakası bile yok.
başlayalım mı oyuna?
Baba sınav kötü geçti.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin?
Sınav diyorum kötü geçti.
Neysin anlamadım,
O kadar da çalıştırdın ama.
bir sonuç alamadım.
Ama çok zordu.
Vay anasını,
Dershaneye de para verdin.
ayına mı geldim?
Yani tüyleri diken diken etmek için adamlar bir shorts videosunda her şeyi kullanmış. O helal lan.
Mahnılar sənə görə yazılır, nəğmələr sənə görə oxunur.
<laughs> Yavşak. O bu çocuğu seviyorum ya. <laughs> Çok güzel yakalıyor her şeyi.
Ölürəm, məzarım qazılır, yoruldum.
Ne oluyor ya? Sen kimsin?
İzinsiz girmeye çalıştığın kas bahçesinin sahibiyim tatlım.
Pardon, anlamadım.
Sevgilisiyim diyorum.
Siz bodur tavuklar hep kendinizi piliç sanıyorsunuz değil mi?
Bana bak Sabinaz, şimdi seni öyle bir şey çeviririm ki anlamaz.
Hiç duymuyorum ki seni.
Doğal tabii canım, doğal. Yaş ilerledikçe kulaklarda da sıkıntı olabiliyor değil mi?
Yok, ondan değil. Aramızdaki mesafeden duymuyorum.
Ya kızım ben
Sen bir de bana bak, aramızda ne kadar mesafe var. Doğru, doğru. <laughs>
seni var ya...
Ne oluyor ya? Sen kimsin?
Gökçe ben. Az önce duyamadığın kızın ablasıyım. Ve sana bir sır vereyim mi? Ben dayak atmayı çok severim.
Aa! <laughs> Bu ne amına koyayım?
Vefan yokmuş
Sevgilim.
içimde aşk yanan yolunda.
Oğlum ben hala söylüyorum, inanmıyorsunuz bana ama gerçekten bakın bu robotlar aslında bunu kullanan dünyada bir sürü kişi kullanıyor bunu. Belki yani milyara yakın insanı ilgilendiren bir bilgisi vardır bunun. Yani bir sürü insanın evlerinin krokisi bu firmaların elinde. Nokta atışı herkesin evinin adresinin, işte yok şu evin şurasında bu var, bu evin burasında bu var, bu evin burasında bu var.
Aynen, inanmayın. Oğlum siz harbiden şu an laf etmek için ediyorsunuz. Bunun içten içe doğru olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Harbiden öyle. Abi abartma. Abartmıyorum babacığım. Abartmıyorum. <laughs> O var mı? Ben çekemezdim böyle bir şeydi ya. Hani herhalde o belgeselcilerde şey muhabbeti falan varmış ya. Hiçbir şekilde hayvana müdahale edemezsin. Karışamazsın. İşte o penguenler çukurda kalmıştı. Yardım etmek etmemek arasında çok büyük bir şey vardı. Bekliyorlardı bekliyorlardı, en sonunda diyorlardı ki sikerim kuralını lan, biz yardım edeceğiz. Öyle bir kural varmış adamlarda yani. Hiçbir şekilde dokunamıyormuşsun. <laughs> Gidersek yapacağız ama arkadaşlar, yapmak zorundayız. Gidersek sıra sıra. Şimdi kendimizin göremeyeceği yerler var. Oraları bir şekilde kontrol etmek zorundayız. Şimdi nasıl Said'im? Dağ evine gittik. Olası bir kene tehlikesi. Olası bir kene tehlikesi kardeşim. Kırım Kongo'dan ölmek mi istiyorsun? Yoksa Lazona'nın maymun gibi senin işte böyle kontrol etmesini mi istiyorsun? Hangisi? Tıpta ayıp olmaz kardeşim. Her yere bakacak mı? Oğlum senin bakabildiğin yerlere o bakmayacak. Bakamadığın yerlere doğal olarak bakmak zorunda arkadaşın yani. Ölmek mi istiyorsun, yaşamak mı? Senaryo üretme. <laughs> Yapacak bir şey yok mecbur. Aynen öyle baba, bakacağız. Yapacak bir şey yok. Ya da herkes tulum giyecek. Herkes tulum giyecek ya da. La Sait'le bir şey yok oğlum zaten. Sait'le iki şöyle yapsan. <laughs> Kase adam. Lazona sende kene harbi gözükmez ha. Kanalıya dikkat edin. <laughs> If your oven breaks, just fry your pizza mı? Kızartma pizza nasıl olur lan? Oğlum aslında güzel olabilir ya. Mertol'ü dün pilotun yanındaki o sarışın sert yapan sen... Cirque of Line o bendim. Sana da sövecektim. Oğlum siz nasıl rol yapıyorsunuz la? Gerçek hayatta her gördüğünüz insanın yanına mı gidiyorsunuz amına koyayım?
Niye geldin orada benim yanıma mesela? Yok, R P'den bahsediyorum arkadaşlar, roleplay. Hard R P babacım. Beş kere benimle sohbet etmeye çalıştın. Tanımıyorsun beni ya. Tanımadığın bir insan niye peşinden geliyorsun oğlum? Yok bir şey soracaktım. Rol pası atacaktım. He, rol pası atacaktın sen. Ben yanlış anlamışım o zaman. Hadi go. Kızartma pizza olmaz la. Iiii. Ya bir de böyle mm yapıyor. Leş gibi olmuştur lan. Yarın bol sıfırlı karne sonrası uyuyor numaraları inandırıcı.
Hanımefendiyi çekin bak. Devam et, devam et. Bir şey yok, bir şey yok. Sinan kayıtta devam etsin, devam et, devam et.
Yalancıya bak la.
Kayıtta, kayıtta yürü. Sinan şöyle yürü sen, şöyle yürü. Sinan.
Üstüme araba sürdü diyor la. E be Zafer Hoca demedi mi? Kontra atak. Kafanı çevirmeyeceksin. Sağa bakmayacaksın. Sola bakmayacaksın. Zafer Hoca'yı az dinleyin ya.
Hayat bekler, yürü ey kalbim o zalim
Bu çok iyi la. Bu V R'dan bile eğlenceli şimdi. Kimse konuşmasın. V R mı bu mu? Küçük çocuksunuz. Herkes bunu ister. Çok daha eğlenceli.
gecede, bir hain teninde uyudun mu bensiz? Oysa biz seninle ömürlük sev.
Baksana nasıl eğleniyor bebe. <laughs> Belli olmaz. Bakın bilemeyiz arkadaşlar. Bilemeyiz. Oğlum bu ne harbi ya? Kardeş niye niye gidiyorlar? Turistler bunun için gidiyormuş. Ben sebebini çözemedim hala. Oğlum neredeydi? Çok ilginç muhabbetler dönüyormuş ya. Bu ne ama? <laughs> Bu ne oğlum la? At ağızlı diyorlar işte, at ağızlı. <laughs> Harbi böyle gözlerini kapatıyor Koray. Oğlum ne kadar üzücü bir şey lan. Şu üzücü videoya gülüyoruz lan biz. Ben maymunlara çok üzülüyorum la. Allah korusun oğlum. Ortalık karışacak bak, ip üstündeyiz arkadaşlar. Çok yakınımızda.
Kar olmazsa nam olur. Hayırlı işler kardeş.
Bunun herhalde yakınında demek ki bir sıkıntım var. Tünele daha yaklaşmışlar.
Kalem
Orada bir mevzu var, onu çözmek lazım.
bunlar.
Evet abla.
Tamam, bir kilo alayım.
Yeni bir ten eski yırtar. Aşk için hiç ölmediysen. Dönüyor hep kendine dünya.
Dört beş tane de domates olsun.
Asla.
Bir tane şöyle çilek alabilir miyim bir kilo?
Kalbini gel kalbime yasla.
<laughs> Klink çok korkunçtu ya. Gerçekten çok korkunçtu Klink. Adam yaptı baba. Adam harbi yaptı. Aleykümselam kardeşim. Haydi diğer funny moment.